Merhaba. Bu seferki incelememizde sizinle paylaştığınız kaynaklara dayanarak 1960'ların Batı Virginia'sına, Point Pleasant kasabasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Konumuz Amerikan folklorunun en gizemli figürlerinden biri Mothman, yani Güve Adam efsanesi.
Evet, elimizde bu konuyla ilgili tanıklıkları ve olayları aktaran bir YouTube videosunun dökümü var. Amacımız da aslında bu tanıklıklara bakarak bir efsanenin nasıl doğduğunu, nasıl yayıldığını biraz anlamaya çalışmak.
Aynen öyle. O zaman hemen başlayalım. Nereden başlıyor bu hikaye? İlk gözlemler ne zaman?
İlk kayda değer olaylardan biri Kasım 1966'da Clendenin diye bir yerin yakınlarında yaşanıyor sanırım. Bir grup mezar kazıcısı çalışırken üzerlerinden uçan, ağaçtan ağaca atlayan büyük kanatlı bir şey görüyorlar.
Kanatlı bir şey. Nasıl tarif ediyorlar peki? Kuş mu? Başka bir şey mi?
İşte orada işler biraz garipleşiyor. Başta tam anlayamıyorlar ama sonradan bunu kanatlı bir insan olarak tanımlıyorlar. Bu ifade tabii olayı hemen başka bir boyuta taşıyor.
Kanatlı insan. Gerçekten tüyleri ürpertici bir tanım ve bu sanırım sadece başlangıçtı, değil mi? Point Pleasant'tan daha çarpıcı hikayeler geliyor sonra.
Kesinlikle. Sadece 3 gün sonra 15 Kasım'da Point Pleasant yakınlarında çok daha detaylı ve ürkütücü bir karşılaşma rapor ediliyor. İki genç çift, Scarberry'ler ve Mullet'lar gece arabayla giderken farların ışığında aniden bir varlık beliriyor.
Nasıl bir varlık bu? Daha net mi tarifleri?
Evet, bu sefer daha net. Yaklaşık 1,80 hatta 2 metre boyunda olduğunu söylüyorlar. Devasa, geriye doğru katlanmış gibi duran beyaz kanatları var. Ama en çok dikkat çeken şey birbirinden epey ayrı duran yaklaşık 15 santim kadar ve parlak kıpkırmızı gözleri. Hipnotize edici diyorlar.
Kırmızı parlak gözler, o anı hayal edebiliyorum da korkunç olmalı. Peki sadece orada duruyor mu yaratık? Ne yapıyor?
Hayır, orada durmuyor. Tanıkların anlattığına göre birden havalanıyor ve arabalarını takip etmeye başlıyor. Hem de nasıl bir takip? Saatte 160 kilometre hıza çıktıklarını iddia ediyorlar ve yaratık onlara zorlanmadan yetişiyor.
160 kilometre hızla uçuyor, inanılır gibi değil.
Evet ama ilginç bir detay daha var. Havada bu kadar çevik ve hızlıyken yerde gördüklerinde ise oldukça sakar, garip hareketleri varmış.
Havadayken inanılmaz hızlı, yerde sakar, bu da ayrı bir tuhaflık. Tanıklar ne diyor peki? Yani bu olaydan sonra?
Roger Scarberry mesela sonradan diyor ki yanında arkadaşlarım olmasaydı bu hikayeyi anlatmaya asla cesaret edemezdim. Yani olay onları gerçekten derinden etkilemiş belli ki.
Tabii, kim etkilenmez ki? Peki başka olaylar da var mı bu dönemde? Başka görenler?
Var var. Mesela Neil Partridge adında yerel bir iş adamının yaşadığı bir olay anlatılıyor. Önce televizyonunda garip parazitler, şekiller görmeye başlıyor. Sonra dışarıdan köpeğinin havlamasına benzer garip bir ses duyuyor.
El feneriyle dışarı çıkıp bakınca ambarının orada bisiklet reflektörü gibi parlayan iki tane kırmızı göz fark ediyor.
Yine o kırmızı gözler. Ve sanırım işin en rahatsız edici yanı köpeğinin bu olaydan sonra bir daha bulunamaması.
Aynen öyle. Köpek kayboluyor. Tabii insanlar o dönemdeki bu garip gözlemlerle bu kaybolma olayını hemen birbirine bağlıyor. Kasabada bir gerginlik, bir korku ve merak havası oluşmaya başlıyor yavaş yavaş.
Anlıyorum. Yani bir dizi tuhaf, açıklanamayan gözlem var. Peki sonra ne oluyor? Bu gözlemler bir yere bağlanıyor mu?
İşte tam da bu gözlemlerin yoğunlaştığı dönemden yaklaşık bir yıl sonra çok trajik bir olay yaşanıyor. 15 Aralık 1967'de Point Pleasant'ı Ohio'ya bağlayan Silver Bridge, yani Gümüş Köprü, akşam iş çıkışı trafiğinde çöküyor.
Aman tanrım, çok korkunç.
Evet, tam bir facia. 46 kişi o olayda hayatını kaybediyor. Köprü zaten eski 1928 yapımı ve tasarım olarak da tek bir noktadaki hatanın bütün köprüyü etkileyebileceği bir yapıymış.
Peki bu korkunç olayla Mothman gözlemleri nasıl ilişkilendiriliyor?
İşte burada yazar John Keel devreye giriyor. 1975'te The Mothman Prophecies, yani Mothman Kehanetleri adlı çok popüler olan bir kitap yazıyor. Keel bu kitapta Mothman gözlemlerini, köprü faciasını, hatta bölgedeki UFO iddiaları gibi başka garip olayları da alıp hepsini birbirine bağlıyor.
Yani Mothman'i bir tür felaket habercisi gibi mi sunuyor?
Aynen öyle. Mothman adeta köprünün yıkılacağını önceden haber veren uğursuz bir varlık gibi resmediliyor kitapta. Bu kitap, sonra da 2002'de çekilen filmiyle birlikte Point Pleasant'ı ve Mothman efsanesini paranormal meraklıları için adeta bir kült haline getiriyor.
Anladım. Yani ortada bir dizi garip tanıklık var, sonra büyük bir trajedi yaşanıyor ve bir yazar bunları birleştirip sansasyonel bir hikaye yaratıyor. Peki daha mantıklı bilimsel açıklamalar ne diyor bu konuda? Sonuçta fiziksel bir kanıt yok ortada, değil mi? Sadece anlatılanlar var.
Doğru, elle tutulur bir kanıt yok. En bilinen bilimsel açıklamalardan biri Batı Virginia Üniversitesi'nden biyolog Doktor Robert Smith'ten geliyor. Smith diyor ki, tanıkların gördüğü şey aslında büyük bir kuş türü olan turna, Sandhill Crane olabilir.
Turna kuşu mu? Neden özellikle turna?
Çünkü bu kuşların kanat açıklığı gerçekten çok geniş olabiliyor, boyları neredeyse bir insan kadar olabiliyor ve en önemlisi gözlerin etrafında parlak kırmızı deri halkaları var.
Bu özellikle o ilk kuş benzeri tanımlamalara ve kırmızı göz detayına uyuyor olabilir.
Mantıklı aslında. Göz çevresindeki kırmızılık uzaktan veya panikle parlak kırmızı gözler gibi algılanmış olabilir.
Evet, özellikle düşük uçuşta veya korku anında yanlış algılama olabilir.
Peki ya o inanılmaz hız, saatte 160 kilometre ile arabayı takip etmesi? Bir turna kuşu bunu yapabilir mi?
İşte orası biraz şüpheli. Turnalar hızlı uçabilir ama 160 kilometre biraz abartılı görünüyor. Ayrıca kanatlı insan tanımı da tam oturmuyor kuşa. Bu yüzden başka teoriler de var tabii.
Ne gibi mesela?
Mesela bölgede İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma TNT depolanan eski askeri alanlar var. Bir teori, buradan sızan kimyasalların bölgedeki hayvanlarda, belki baykuşlarda veya başka kuşlarda mutasyona ya da garip davranışlara yol açmış olabileceği yönünde.
Kimyasal sızıntı yani. İlginç bir bakış açısı. Hatta bir başka iddia daha var ki o da biraz komplo teorisine giriyor. Mothman efsanesinin insanları bu tehlikeli TNT depolarından uzak tutmak için kasıtlı olarak uydurulmuş olabileceği söyleniyor. Vay canına. Yani ya yanlış tanımlanmış bir kuş, ya mutasyona uğramış bir hayvan ya da insanları korkutmak için uydurulmuş bir hikaye. Kaynaklarımızın genel eğilimi hangisine daha yakın duruyor peki? En makul açıklama ne gibi görünüyor?
Bakıldığında en olası görünen açıklama genellikle yanlış tanımlama oluyor. Yani muhtemelen tanıklar, özellikle ilk görenler alışılmadık büyüklükte bir kuşu, belki de turnayı görüyorlar, belki biraz panikle yanlış yorumluyorlar.
Ve sonra bu hikaye kulaktan kulağa yayılırken değişiyor.
Aynen. Büyük kuş hikayesi zamanla kanatlı insan gibi daha sansasyonel bir şeye dönüşüyor. Sonra da yaşanan o büyük köprü faciasıyla birleşince olay tamamen doğaüstü bir çerçeveye oturtuluyor ve kalıcı bir efsane haline geliyor. Genellikle Occam'ın usturası derler ya, en basit açıklama çoğu zaman en doğrusudur.
Evet, gerçekten de öyle görünüyor. Bir dizi sıra dışı gözlem, belki de doğal bir açıklaması olan olaylar zinciri, büyük bir toplumsal travmayla, köprü faciasıyla birleşince nasıl da kalıcı, ürkütücü bir mite dönüşebiliyor. Bu çok etkileyici.
Kesinlikle. Efsanelerin doğuşu genelde böyledir. Bu durum ister istemez şunu düşündürüyor. Bilinmeyene karşı duyduğumuz o içgüdüsel korku ve aynı zamanda merak. Acaba gerçeği algılama ve sonra onu başkalarına anlatma biçimimizi ne kadar derinden etkiliyor? Belki de kendi canavarlarımızı kendimiz yaratıyoruzdur zaman zaman. Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten.